Ümit Besen'le bir düet yapmışlar değil mi?
Evet.
Bu düet nedir abi? Düet iki kişi bir yere gelince düet mi oluyor?
Ya şimdi
Hani az önce <laughs> iki kişi bir yere nikah masasında bile oldu.
<laughs> Arif'in albümüne destek vermek için rica etti. Ne demek dedim Arif'ciğim.
Tabii.
Evet.
Telefon açtı bana.
Yani rica etmese gitmeyeceksin mi?
Ben ya yok hayır yani.
Emretse gitmeyeceksin mi? Allah cezanı verir.
Haberi olmayacak. Haberi olmayacak abi.
Ha haberi yok.
Hayır, haberim olmayacak yani telefonda
Sen bilmiyorsun, bunların kavgası var, bilmiyorsun sen.
Arif çok nazik.
Aa!
Yok, biz şaka yaptık ya, ne kavgası.
İbrahim abi o konuya lütfen bak duymasınlar diye.
Arif çok nazik ve şey bir insan olduğu için rica etti tabii ki yani.
O konuya lütfen
Şaka mı yaptınız? O zaman bana oynadınız.
Yok.
Yok ya bak şimdi ben anlatayım bir dakika.
Hatırlıyor musun? Anlat, anlat.
Oraya gitmeyelim de çoktan unuttuk biz oraya geçtik
Tamam.
Orada vetere var, oraya gireceğiz.
ama. He, orada şey oldu, şöyle oldu.
şaka yapmışlar zaten o.
Benim oradaki savunmamı şimdi söyleyeyim. Ben dedim ki hani ben albümlerimi taverna ortamında kayıt ederek yapmadım dedim.
Evet.
Yani ondan çıktı.
Yani Arif öyle mi yaptı yani?
O da dedi ki Arif şimdi taverna ortamında şey yaptı yani kaydı yaptı ya, onda meşhur oldu ya.
Tokat vursan daha iyiydi.
Hani rahmetli Sabancı hoş geldin, şey boş gittin, beş gittin falan dedi ya. Orada taverna oldu.
O kime ait? O kime ait?
Ben yeri değiştireyim mi?
Orada taverna oldu.
Burada bir şey <laughs> çıkarsa bana bir şey gelmesin.
Şimdi öyle olunca Gonca öyle olunca Arif şimdi ikimiz de aynı işi yapmıyor muyuz dedi.
Eyvah.
Tamam yapıyoruz da benim anlatmak istediğim şöyleydi Arifçiğim deyince abi Mozart'tan girdi, Beethoven'dan çıktı. Hadi dedi bunu çal, Dozart, Mozart dedi ya sen.
Biraz birbirimize o bir sebep o, sebep
Sonra dedim ki oğlum ben Mozart çalsaydım Ümit Besen
Şimdi düetten gidin,
biraz.
olamazdım.
düetten gidin, düetten.